Arkadaşlar merhaba tekrar.
Özür dileyen olması gerekecek.
İyi akşamlar.
Çünkü özür dilemek
Öğrenmekten hiçbir zaman için çekinmeyin arkadaşlar. Utanmayın aynı zamanda. Ne olursunuz ben size bir şeyleri buradan aktarmak istiyorum.
Mesela ben diyelim ki
Herhangi bir sizden beklentim yok.
ben mesela onlara gitsem şöyle
Benim sadece tek amacım var.
hadi ya delikanlılar ya tamam terslik yaptık.
İhtiyacı olan insanların benim buradan aktardığım bilgilere, tecrübelere, ihtiyacı olan insanların bu tecrübeleri alarak, dinleyerek, izleyerek, kendi bilgilerini de harmanlayarak daha kaliteli, daha pekiştirilmiş, daha güzel bir meslekle
Anında veya diyelim ki ya şöyle söylüyordum ama artık böyleyim. Burada sadece kendileri işte bak ben hesaba katmadığı bir şey var. Partinin tabanları. Yani diyelim ki CHP veya diğer partiler, Deva, Gelecek, İYİ Parti, CHP'nin pozisyonunu
insanların huzuruna çıkmalarını sağlamak, utanmamalarını, mahcup olmamalarını sağlamak. Benim tek amacım bu arkadaşlar.
kendilerini daha önemli bir aktör haline getirirlerse bu CHP
Ben mesleğimi de seviyorum, sizleri de seviyorum.
CHP seçmeni bu sefer bir dakika bizim sırtıyız burada duygusuna sahip olmaya başlar.
Tek amacım, birinci amacım budur arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda size daha faydalı videolar çekeceğim.
Veyahut diyelim İYİ Parti bütünüyle duygusunu, bütünüyle hareketini hesaba katmadığı zaman oradan bir parti çıkabilir.
Bunun için planlarım var.
O kadar ince bir strateji gerekiyor ki cümleler, yaklaşımlar, konuşmalar, birliktelikler.
Önümüzdeki haftadan itibaren yoğun bir şekilde bu videoları paylaşacağım. Ve lütfen sizden ricam kanalıma abone olun arkadaşlar.
Yani insanlar bunu bilmeli. Mesela diyelim ki CHP Parti Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu mi?
Abonelik parayla değildir. Herhangi bir ücrete tabi değildir. Rica ediyorum kanalıma izleyin.
Aynı zamanda CHP tabanının da duygusunu
İzledikten sonra da abone olmayı lütfen unutmayın.
Sadece CHP tabanının duygusunu değil, aynı zamanda HDP tabanının duygusunu hesaba katmak zorunda ki gerçek bir heyecana neden olsun.
Olmaz mı? İstifade edin diye bunları paylaşıyorum. Herhangi bir beklentim yok arkadaşlar. Sadece beni anarsınız zamanı geldiği zaman.
O zaman gerçek farklı bir şey çıkabilir.
Bu. İsteğim bu. Yani bunun dışında herhangi bir dileğim yok.
Tekrar söylüyorum, her programda söylüyorum. Yeri geldi gelmedi.
Onun için mutlaka lütfen abone olun ve beni izlemeye devam edin arkadaşlar.
Bugün Erdoğan'ın çıkması gerekiyor. Çocuklara olarak milliyetçilik duygusu topluma istediği umudu veremez.
Hepinize sevgiler, sağlıklar diliyorum tekrar.
Ancak bir Erdoğan'a oy veren seçmene de dair.
İyi akşamlar.